E oğlum üç ol artık. Oha! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ey can, hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Hoş geldiniz dostlar. Metin iki T R Ege'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hava biraz soğuk. <laughs> Atkı falan taktım, kapşonlu yaptım kendime. Şu an iyi idare eder durumdayım. Böyle giyinince üşümüyorum. Şimdi videomuza çok güzel bir kostüm buldum. Bir de pet buldum. Onu alarak başlıyoruz. Şöyle bir kostüm buldum. Kılıç çifteli on beş, bıçak on. yirmi iki ondan satmıştık hatırlıyorsanız. Ben baktım, başka yok kostüm. Bunu almaya karar verdim. Şöyle alıyorum. Hayırlı olsun. üç gün on üç saati varmış. Alalım bakalım. Biz zaten bunu aktarırız satılana kadar. Patoz'dan da iki won'a bir tane nakliye alıyorum. Sağ olsun Patoz. Arkadaşımız hediye verecekmiş Alastor. Şöyle hediye Alastor peti veriyormuş. Ona nakliyeyi verdim. Yani çok hoş duruyor tipi. Şöyle verdi bir tane. Çok sağ olsun. Açayım peti şöyle. Tipine bakalım. O tipi çok güzel. Şey, aynen tipi çok güzel. Bir de ek olarak tipine bakalım. Evet, petimizin tipi bir, <laughs> bir ne lan? <laughs> Şöyle yeni aldığımız kostüm de üç buçuk güne zaten bitecek. yirmi bir won'dan pazarımıza kurdum. Hayırlı olsun. Evet, aldık petimizi. Şöyle arka sayfaya koymuştum. Dün çıkmıştım. Ee, şöyle petin kesiti de geldi. Petin tipi çok güzel duruyor. Ve satışlarımıza bakmamız lazım. Sabah gittiğimde satış olmuş yazıyordu. Şöyle bakalım ne kadarlık satış olmuş. Üü, doksan sekiz wonluk bir satış olmuş. E, nelerin gittiğini ben birkaç parça biliyorum. on iki won'a koyduğumuz iki bin ip on K'daki ateş ayakkabısı gitmişti. Onun haricinde parlak elmas gitti. iki tane mixmat yeşim gitti. Vallahi birkaç bir şey daha gitmiş. Onları da bilmiyorum ama çok güzel bir satış olmuş. Bir tane de okey gitmiş. Şöyle parayı üzerimize alalım ve tam olarak yüz yirmi bir won paramız oldu. on numara, çok güzel. Şimdi önce bir E T P'lerimizi yapalım, sonra item arayalım. Tam E T P kasmak için depoya gidiyordum. Şöyle iki tane yeşim buldum. Bunları almak istiyorum. Birincisini on üç won altmış M'den alacağım. Diğerini de on iki won seksen sekiz M'den alacağım. İkisini de on üç won'a atacağım pazarıma. Hatta piyasa uçmuş. on üç won yirmi beş M'den atayım ben bunları. Evet, yeşimlerimizi tane başı on üç won yirmi beş M'e pazara attım. Şimdi itemlerimi depoya bırakıp E T P kasmaya gideceğim. Evet, E T P hesaplarıma itemleri koydum. İtemlerimize bakalım önce. Hmm, geniş kılıcımız eklenememiş. Diğer bir itemimize bakıyoruz. Tahta ayakkabımız da eklenememiş. O ikinci aldığımız. Umarım kolyemiz geçmiştir. Ah ah. Kolyemiz hiçbir türlü geçmiyor ya.
Kolyemiz kaldı beş efsunda, takamıyorum. Bir o kaldı hani ana üç savunmalı itemlerden, takamıyorum üstüme ya. Bu arada bu sandıkları da alıyorum. Biriktiriyorum biliyorsunuz, bakır küpe efsunluyoruz. Şöyle arka sayfada biriktiriyorum. Zaten iki hesabınkini kullanmıştık. O lanet bakır küpe <laughs> sağ olsun ge-, gelmedi. Biriktirince biraz daha deneyeceğim zaten. Umarım güzel bir şey yakalarız ona. Bana savunmalı bir şey lazım küpe olarak. Ben E T P kasmaya geldim. E T P'lerime başlayayım. Zaten on numara hasar vuruyoruz. altı buçuk yedi K'ya kadar görüyorum ben. iki dakikada kasalım E T P'lerimizi. Ondan sonra aşağıda görüşürüz. E T P'leri kastım. Geldim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu sandıkların yerini dolduralım. Bir tane envanter gitmiş dörtlü. Bir tane de Yutnori gitmişti. Yutnori'yi nereye koydum? Onu ayıramamışım. Tamamdır. Yutnori'mizi de koydum. Envanterleri de koydum. Şu kostümü dikkat etmemiz lazım. Şimdi boşluklara item aramamız lazım. Para da var. Hadi bakalım. Alacağım ilk şeyi buldum. Direkt on yedi buçuk won'dan Mitsi elmas alıyorum. Hayırlı olsun. on sekize atacağım onu da. Yeni aldığımız elması da on sekiz won'dan koydum. Boşlukları alttan yukarı doğru tamamlayacağız. Şöyle ikinci alacağımız simyayı da buldum. on won'dan bir tane Mitsi on üç alıyoruz. on isimizi de on won yetmiş beş M'den attım pazarımıza. Evet, bir tane daha simya buldum. yirmi iki won'dan parlak Mitsi on üç alıyoruz. Hayırlı olsun Jolie'ye. Diğer arkadaşlara da hayırlı olsun. Söylemeyi unuttum. Parlak on x'imizi de yirmi üç won yetmiş beş M'den pazarımıza attım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir seksen dört app aldım. Dün yüzde kırk happy hour vardı. Bu demiştim ya hani para geri gelecek. Bana para geri geldi. Bir tanesi dokuz lira kaldı. on T L ve katı çekebiliyormuşum. İşte hesapta dokuz lira kalınca sitede de beş lira vardı. Ona yedi lira attım. on iki lira kodla da şöyle bir app aldım. seksen dört app geldi. Normalde altmış geliyordu. yüzde kırk happy hour varmış. Şöyle üç won'dan bir omuz kuşağı buldum. <laughs> Hakim kuşağı, omuz kuşağı diyorum ya. üç won'dan bir kuşak buldum. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da üç buçuk won'dan atalım. Aldığımız yeni kuşağı da pazarımıza ekledik. Şöyle on won elli M'den bir safir buldum. Bunu da alacağım. <laughs> Arkadaş art dörtte basmış sanırım. Kullanıyormuş. Çıkarmış. Bunu da on bir won yirmi beş M'den atalım. Safirimizi on bir won yirmi beş M'e attım. Açtığımda on won gördüm pazarda. Safiri koyduğum yerde okyanus ayakkabısı vardı. H P on kritikli. O da on won'a gitmiş. Hayırlı olsun. Paramızı tekrar üzerimize aldım. Hala kırk beş won'umuz var. Biraz Hinda sandığı açacağım. Bunlar bir açım. Bu ne oğlum? Ya ne kadar karaktersiz bir insan. dört sayfa kurmuş bir de. Şu asıl az kızdan alayım. Bir bugünlük hani bakalım. Bazen güzel kar ediyoruz. O gün bugün olabilir. Tam da param yetti. Pazarındakileri aldım. Tam param yetti. Depodaki cadı ve generali aldım. Çünkü ayrı ayrı çıkıyor, hep yer kaplıyor. Böyle açmak istiyorum. Umarım bir tane metal çıkarız. Kuşak çıktı. Metal istiyorum ama ben. Bir yandan da bakıyorum.
Bir kuşak, bir metal, on numara oldu. Çok güzel. Aslında şöyle bana bir tane daha verirsen kötü ruh, o da altılı olacak. Olmuş mu? Hmm, dörtlü de kalmış. Eğer bunlar geçerse süper olur. Metal iki yüz yirmi M. iki tane de kötü ruh otuz M dersek iki yüz elli M. Zaten on M kârdayız. Bunlar geçerse bir üç yüz altmış M kârda falan oluyoruz. Teovahta'nın yanına geldim. Biraz korkuyorum bugün. Alastor petini çağıracağım. Umarım yakmaz. Zengin taktiği. Yansıtmamız da var. Havayla beraber çok güzel. üç buçuk won bu kuşak. Atmalık. on M'de kar. üç won altmış M bir karımız oldu. on numara oldu. Daha zorlamayalım, item bakacağız. Yeni aldığım kuşağı da üç buçuk won'dan pazara attım. Pazarı fulllemiş bulunuyoruz. Bir at görevi daha yapacağım bakalım. Seyis. Hadi bakalım. Kolay yerler ver. Ulan köyün en dışını verdi ya. Halledip geleyim bakalım yetecek mi? Seyis. Görevi kolay yaptık. Tamam mı? Tek de geçir. Hadi bakalım. Ayıp lan sana. Hain köpek. Bir daha yapalım. Arkadaşlar Moonshiners adlı arkadaşımız videoya selam söyledi. Çok teşekkür ediyorum. Ve Seyis'e geldim. Ama Seyis, ulan görev çok kolay değil mi ya? Bir tane bir yere gidip geliyorum hemen. O yüzden geçirmiyor herhalde. Bir dahakine atlayıp öyle kabul edeceğiz. Evet, görev bitti. Şimdi iniyorum. Seyis'e geri dön. Görevi veriyorum. Evet, he, bu kadar ya. Taktiği çözdüm. Hayırlı olsun. Atımız üç level oldu. Süper. Büyülü metalimizi yüz yirmi level arkadaşımıza iki on on M'den, e, iki on yirmi M'den satıyoruz. on M'ini de şimdi verecek. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. dört tane balık sandığı aldım. Bir tane yeşil iksir alırsak çok güzel olur. Delici kritik de olur da yeşil iksir istiyorum. Yok, hız değil, yeşil. Bir tane efsun verdi. Neyse, teşekkür ediyorum. Bir tane kutu almıştım. Öyle açayım dedim. Efsun nesnesi çıktı. Bunu da bakır küpeye kullanacağız. Yan çarlarla beraber. Güzel oldu bakalım. Arkadaşlar şöyle bir safir alacağım. Savaşçı Like Ninja Attack. Suralı arıyordum. Hani suralar çok diye. Ya baktım bu aralar hep şehirde takılıyorum. Bakıyorum ara ara gidip. Sura yok ya. Hani daha çok Lycan görüyorum. O yüzden Savaşçı Like Ninja Attack Safir'i on yedi ondan alıyorum. Arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. Ulaşamadım kendisine, oyunda değil. Bir iki bomba bozdurup biraz da fasulye alacağım. Yeşil fasulyeler on yedi M civarı. Aslında on beş on altı idi da biraz artmış. Biraz on yedi M'den alacağım. İnanılmaz bir şekilde pembe ile yeşilin arasında iki M var. Çok şaşırıyorum ben bu duruma. Tate de geçirebiliriz diye üç tane yeşil bir tane pembe aldım. Simyacım artı bir. Hadi bakalım simyacım. Artı iki. Çok güzel. Artı üç yap simyacım. Aa, simyacı bizi üzdü. Lan bir tane daha attım, onda da yandı. İyi misin kardeşim? Arkadaşlar on yedi M'lik fasulyeler dükkanı hazırlıyor diyordu. yirmi M vardı. E ben de yirmi M'e gidip mavi almak istedim. Maviyle basacağım.
Yine pembeyi dört ile basacağız. Umarım bu şekilde geçer. Allah Allah, inanılmaz derecede şaşırdım. Bu kadar yanmaması lazımdı. Acaba hızlı mı basmamız lazım? O zaman tık tık tık. Allah Allah, yanıyor lan. Çok şaşırtıcı ya. Evet. E oğlum üç ol artık. Hadi. Heh. Pembeyle de dört ol ya. Oha. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya bırakıp gideceğim her şeyi bak. Deli ediyor he. İki tane daha aldım, artı dört oldu. Lanet gelsin ya. Bunu acaba takmamamız mı gerekiyor? Biraz pazara atalım, burada sürsün. Zaten satılmaz. Müzayedeye de Astravel gelmiş. Nedense Almanca bende. Şöyle kapıyı açayım düzelsin. Garip bir bug var. bin iki yüz hep on beş gün. Okey eventinin başı olsaydı bence alınabilirdi de event bitmesine üç gün kaldı kardeşim. Bunu bitirirler zaten şimdi. Girmiyor bile, baksana dondu. Şöyle Safir'e ceza vermek için pazarımızı açtığımda altı buçuk wonluk bir satış görüyorum. Şöyle ceza olarak Safir'imizi yirmi bir won'dan pazara atalım. Zaten satılmaz. Hani gerçekten satılmaz. on sekize sürünüyordu pazarda. Arkadaş on yediye düşürmüş. Daha da ulaşamadım, o yüzden aldım. Şöyle yirmi bir won'dan atalım, sürünsün. üç dört kaç wonluk fasulye yedi, yazık ya. on numara durdu ha. Efsun'u kötü ama şekli güzelmiş. Çok güzel silah ya. Sınıfa teşekkür ederim. Bir denedik. Bayağı hoş duruyor. Şöyle pazarımızda yirmi iki wonluk satış olmuş. Mitsi on üç ve Mitsi Safir gitmiş. Şimdi pazarımı açıyorum. Şöyle nerede o? Şu kolyemizi arkadaş alıcı. Takas artı nakit verecek. sekiz won elli M artı kolye artı kaskı anlaştık. Şöyle kolyeyi koydu. Ben de koyayım. sekiz won'u da koydu. Bir dakika. Şöyle bin beş yüz P on kritik kolyeye karşılık. on kritik cennet kolye. Artı sekiz won elli M bir de kask alacağım. Şöyle ticaretimizi yapalım. kırk M daha alacağım. bin beş yüz P on kritik cennet kolye. H P'si on kritik kolye. on beş yüz yer kask. Artı sekiz buçuk won. Demin aldığımız kolyeyi dört won'a. Kaskı da yetmiş M'e koydum. Arkadaşlar müzayedeye app geldi. <laughs> Alan alayım dedim. Fiyatını gördüm, bitti. Ya ben zaten app'le almayacaktım. Ben alttan bağırdım da satan bulamadım. Neyse şöyle on won yirmi beş M'den on üç buldum. Bunu alacağım. Benimkisi on won yetmiş beş M'den satıldı. Bir anda yükselip düştü herhalde piyasa. Tam anlamadım. Bu on üç'ümü de on won yetmiş beş M'den pazarıma ekliyorum.
Hayırlı olsun bakalım. Arkadaşlar şu anda Safir'de inanılmaz bir dengesizlik var. on buçuk bazen on biri bile zorlarken Safir şu an on iki buçuğa çıkmış. Ben fiyat on buçuk on bir arasındayken yirmi altı buçuktan sattığım parlaklar yirmi beşe düşmüş. Çok garip bir olay. Ben o yüzden yirmi beş won'dan bir tane parlak almak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle açtım marketimi. Bir tane yeşim gitmiş on üç won yirmi beş M'den. Onun parasını alalım. Ve yirmi altı buçuk won'dan Safir'in pazarıma attım. Arkadaşlar ben yirmi beş won yirmi beş M'den bu Safir'i de almak istiyorum. Çünkü satılacağını düşünüyorum. Daha önceden sattım. Şöyle bakır küpemi çekeceğim. Bu zamana kadar satılmadıysa hakkını kaybetmiştir. Ve yirmi altı buçuk won'dan diğer safirimi de pazarıma ekledim. Yani on iki buçuk olmuş matı. Yani on iki buçuk tabi gerçekten fazla da. Yani bu yirmi altı buçuk olmasın mı? Tabii ki de eder. Kurdum pazarımı. Ben de bu küpemizde tekrardan efsun etmeye başlıyorum. Attım bir tane. <laughs> yirmi şeytan geldi yine. Kardeşim savunma be. Şöyle on tane sandığım biriktiği hesabımıza geldik. Açalım bakalım. Ne oluyor lan? Şşş. E bir şey çıkmadı. Bu ne ya? Oho, bunlar bu kadar boş atıyor mu ya? Bu kötü oldu gerçekten. Yani diğer hesabımıza geçelim. Evet, bir onlu daha var hesabımızda. Bunlarınkini açalım. Bunlar da boş boş çıkıyor. Gerçekten çok şaşırtıcı. İki tane arttırma çıktı buna da. Şöyle on iki M'den altın futbol topu buldum. Biraz bunları almak istiyorum. Yani hiç efsun çıkmadı. Çok şaşırdım yani. Biraz bunları alıp s-, açmak istiyorum. Şöyle iki açımı dokuz buçuk M'den biraz da ejder sandığı buldum. Yine aynı arkadaştaymış. Onları da alayım. Şaman'da B K'larımı okudum, yandı. Altın futbol toplarını Şaman'da açacağım. Çünkü münzevi çıkarsa işimize yarar. on beş tane altın futbol topu açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, bir tane efsun çıktı. Bir münzevi çıktı. Gerçekten Allah Allah. Sandıklarda bugün iş yok. Sadece bir tane efsun, bir tane de münzevi. Bir de ejderha şey. Çok az. Biraz da ejderha sandığı almıştık. Onları da tabii ki de savaşta açacağız. Bakalım buradan efsun ya da arttırma çıkar mı? Pek sanmıyorum. Sanırım hiç çıkaramadım. Yani arttırma çıkardım da efsun çıkaramamıştım. Oo, çok güzel. Alev çıktı. Yaklaşık iki yüz seksen M vermiştik sandıklara. Bir buçuk wonu zaten buradan çıktı. Şu demir kutularımızı da açalım. Bir eldiven çıkarsa çok güzel olur. Çıkmadı. Ha şu yüzüklere de lanet olsun. Bitin gidin hepiniz. Ejderha alevimizi koydum, satılmış. Missi yeşim de satılmış. Şöyle iki dakika içerisinde hemen satıldı zaten. bir won kırk dört M'den koymuştum. Paramızı üzerimize aldık. Şöyle şamandan çıkan efsunu küpemize atalım.
Ne geldi? <laughs> Ulan be. Kılıç, pençe, ok. Ama hepsi dört ve altı. Tam oran gelseydi gene on numara işimi görürdü. Tüh be. Şamanımdaki yangı aldım. Hazır yani böyle biraz uygun fiyata bulmuşken üzerimdeki tüm yankla alacağım, efsun çıkarmaya çalışacağım. Çok da zorlamayacağım bir bakır küpe için. Yani yapacak bir şey yok. Bulamasak da artık küpemizi savunmasız kullanırız. Evet, on iki tane sandık aldım. Bunları açacağım. yüz otuz M zarardaydık. Bakalım yüz otuz M artacak mı yoksa azalacak mı? Bunu da görmüş olacağız. Çok güzel. <laughs> Bir tane daha alev çıktı. Demir kutuları da açalım. Hırsızın eldiveni on numara. on M sayarım. <laughs> Bir tane de yüksek kalite metin taşı. Çok güzel. yüz M daha vermiştik. iki yüz otuz M. yüz elli M daha çıktı. Zararımız seksen M'e düştü. Ejderha alevimizi bir won kırk yedi M'den pazarımıza attık. Madem seksen won zarardayız. Özür dilerim seksen M. Biraz daha açalım. Hani Efsun hiç çıkmıyor. Evet, iki yüz M'lik aldım. Şöyle onları da açalım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Üçlü Efsun istiyorum mümkünse. Ama bir dakika. Evet, C H attım. Burada açmaya devam edeceğim. Hafif böyle hızlı, yavaş. O arada açıyorum. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Evet, sanırım hiçbir şey çıkmadı. Vay be. Ulan ejder sandıkları, beni bitirdiniz. Zararımız da iki yüz seksen M'e çıktı. Hiçbir şey de çıkmadı. Ne yapalım, hayırlı olsun. Bir efsun uğruna yine zarar ettik. Şurada bir okyanus ayakkabımız vardı. O gitmiş bu arada. Onun da parasını alalım. dört tane de bağlı efsunum varmış. Onları da atacağım. Zaten bağlı efsun gibi oran geliyor. Yarı artı çan geldi yarım. on çifte geldi. Aslında ben on kılıç gelse fena olmaz. Belki kullanırım. altı çift el, altı şeytan. Çok önemli bir şey yok. Şöyle bir lan yer değiştirecektim. Al işte. <laughs> Ya abi kılıç, bıçak, pençe geldi ama hepsi yarım ya. Neyse olsun ya, dursun bu da. Arkadaşlar şöyle çift beceri büyü savunmalı bir elmas alıyoruz yirmi bir won'dan. Çapan arkadaşımıza hayırlı olsun, ondan aldık. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yatacağım. Bizim zaten ihtiyacımız vardı. Safirimiz de zaten hazır biliyorsunuz. Yatacağım için almak istedim. Hani bir ihtimal satılırsa, satılması zor ama yirmi üç won'dan attık simyamızı. Bu aralar pek item bakmıyorum. Sadece simya almaya çalışıyorum. Elit item bulursam tabii ki de alıyorum ama elit itemi uygun fiyata bulamıyorum genelde. O yüzden simyadan devam. Arkadaşlar bu hafta iki hafta boyunca gececiyiz. Yorumlarda bir arkadaş demişti şeyin sonuna git. Pet almayı da unuttuk gerçi de. Demişti Hayrat Ormanı'nın sonunda çok güzel düşüyor. Pelerine de gerek yok. Şöyle bir pelerin basıp bakalım nasıl düşüyor drop. Bir tane kalkan aldım pazarından altmış birlik, zaten dayanıyor. Burada on iki dakikaya biter mi bilmiyorum. Şu okey eventinden dolayı kulede de bitmiyor da. Şu an güzel gibi yalnız.
Fakat kule gibi kafamız rahat olmayacak. Slotlar kendi dağıldığı için ölür çar burada. Nasıl yapacağız onu bilemedim. Otomatik ava mı bıraksak, ne yapsak? Biraz yapayım ben. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben drop'u beğendim ama kule gibi kafan rahat olmuyor. O yüzden biraz sıkıntı. Yani gerçekten atıyor yani. Bir de kızılın başını deneyeceğim. Eldiven düşürürken arkadaşlar görmüştüm. Bakalım orada nasıl atıyor. Bir de bu kısımda denemek istiyorum. Burada en azından hani slot çıkana kadar slotlarda dalmıyor. Oo. Burada sanki biraz daha iyi. Bir de şöyle bir şey. Slotlar biraz daha az vuruyor sanki. Hani en azından mesela otomatik ava bile bırakabilirsin. Onu fark ettim. Bir de bu çarda pet falan yok. A H P absorbe yok. Güzel düşüyor. Bir de şöyle bir avantajı var. Bir orada bir burada çekebiliyorsun. Bakalım burayı da çekelim. Hoş düşüyor gibi. Yani ilk grup bu ne oğlum? Bunlar da fazla vuruyormuş. Burada da periler fazla vuruyor. Deminki perilerden bayağı fazla vuruyorlar. Canları da yüksekmiş. Şimdilik kule yapalım ya. Alt yerdeki itemlerimize bakalım. Kolyemize gene eklenememiş. Kolye lütfen geç be. Ya da geçme, tamam mı kolye? Bir kere geç. on numara bir şey gel. Misal elli S T. Ne dersin? Evet. Şimdi diğer hesabımıza geçtik. Ve ayakkabımıza da eklenememiş. Bir tek sanırım geniş kılıcımız kaldı. Ona bakalım. O da eklenememiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.